Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahumma ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ahadna mîthâqa beni İsraîle lâ ta'budûne illallâhe ve bil vâlideyni ihsâna ve zil gurba vel yetâmâ vel mesâkîni ve gûlû linnâsi husnen ve akîmus salâte ve âtuz zekâ thumme tevelleytum illâ qalîlen minkum ve entum mu'ridûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerîm. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Okumuş olduğum ayet-i celilede Cenab-ı Mevlamız şöyle buyuruyor. Hani hatırla, bir zamanlar İsrailoğullarından çok kuvvetli bir söz almıştık. La ta'budune illallah ve bil valideyni ihsana. Allah'tan başka hiçbir varlığa itaat, ibadet, kulluk etmeyeceksiniz. Ve bil valideyni ihsana, annenize, babanıza iyilikte, yardımda bulunacaksınız. Yakınlarınıza, yetimlere, yoksullara yardımda bulunacaksınız. İnsanlara güzel söz söyleyeceksiniz. Namazı, zekatı vereceksiniz, namazı dosdoğru kılacaksınız. Cenab-ı Hak İsrailoğullarından e, söz alıyor. On emir diye bilinir bu sözler. İsrailoğullarından alınan bu sözü Kur'an-ı Kerim dile getiriyor. Bu on emri dile getiriyor. Bu şunu gösteriyor. Yani bütün ilahi dinlerin efendim sabiteleri birdir. Yani değişmeyen ilkeleri, prensipleri vardır. İşte bu ilkelerden, prensiplerden Kur'an-ı Kerim İsrailoğullarının zatında bizlere bunu açıklıyor, izah ediyor.
Bu hususu geçen derslerimizde izah etmeye çalışmış idik. Özetleyerek esas kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'tan başka hiç kimseye kulluk etmeyeceksiniz. Anneye babaya iyilik edeceksiniz, yardımda bulunacaksınız. Tabi burada anne babaya iyilikte bulunma, yardımda bulunma hususu üzerinde epey durmuş idik. Bir iki cümleyle tekrar etmek gerekirse, Allah-u Teala kendi zatına ibadeti, kulluğu emrettikten sonra anneye babaya ikinci sırada yer vermesi, anneye babaya iyilik ve yardımda bulunmasını dilemesi, Kur'an-ı Kerim'de anne baba hakkının en üst düzeyde dillendirildiğini bize gösteriyor. Yani Allah zatına ibadetten sonra anneye babaya itaatı ve iyiliği, yardımı emretmesi anne babanın haklarının dokunulmaz olduğunu aynı zamanda bize ne yapıyor? Gösteriyor. Ve zil kurba vel yetama, yakınlara, akrabalara iyilik yapma. Tabi İslam'ın öngördüğü husus şudur. Merkezden dışa doğru bir açılım vardır. Yani şu, bu şu demek, önce kendi çevrende, akraba çevresinde, tabi zekat kimlere verilmez e, kısmı mahfuz kalmak üzere, biliyorsunuz furu ve usule zekat verilmez. Niçin verilmez? Onlara yardım etmek zaten senin görevin. Onlarla paylaşmak zaten senin vazifen. Dolayısıyla usul dediğimiz zaman da ana baba yukarı doğru, furu dediğimiz zaman da aşağı doğru çocukların, torunların. Bunların dışındaki akrabalara yardıma muhtaç ise zekat verilir. Efendim yoksul ise zekat verilir. Yardımda bulunulur, sadaka verilir. Şimdi bu çok önemli. Neden önemli? Önce kendi iç bünyeni sağlamlaştırmak gerekiyor. Yani Kur'an-ı Kerim bakınız burada akrabadan başlatıyor. Kendi yakınında yoksul varken, fakir varken başkaları ne efendim aramaya gerek yok. Aramaya gerek yok derken şunu söylüyorum, söylemek istiyorum. Kendi yakınlarına gereken yardımı yaparsın da biraz da dışarıda yaparsın. Ama kendi yakınında akraban yardıma muhtaç, yoksul birisi varsa sen dışarıda bunu arıyorsan bu İslam'ın öngördüğü bir usul değil.
Ee, önce kendi iç bünyemizi kuvvetlendirme durumundayız. Buradan bunu anlıyoruz. Tabii yoksullar, yetimler, bunlar çok önemli. Bir e, yetim dediğimiz zaman da babaları ölmüş, küçükken babaları ölmüş, e, miskin, yoksul dediğimiz zaman da bazı yoksullar vardır ki çalışmaktan, kesbetmekten de acizdir. Veya kesbettiğini, çalıştığını kendine yetiremez. Bu kimseler de vardır. Toplumda bir sürü katmanlar var değil mi? Bir sürü e, değiş, değişik e, şekilde farklı kazançlar var. Farklı efendim maişetler var. Kişi çabalar, uğraşır, yetiremez, ailesine yetiremez. E bu da bir yoksuldur. Buna da zekat verilir. Veya işçidir, yetiştiremez. Memurdur, yetiştiremez. Bunlara da ne yapacaktır? Devlet veya o çalış e, işin başında olan işveren gözetecek, yardım edecek. Zenginler bunlara gözetecek, yardım edecek. Değerli arkadaşlar, çevremizde yetim olduğu gibi e, küresel anlamda, e, evrensel anlamda da ümmetin bir sürü yetimi var. Bir sürü yetimi var. Bugün savaş bölgeleri var. Bugün soykırımın acımasız da işlendiği ve bütün dünyanın seyirci kaldığı Gazze var. Burada yirmi bin çocuk sadece öldürülüyor. Dile kolay bu. Dile kolay. Katil, efendim ordu, terör ordusu, terör devletin bu kıyıma devam ediyor. Tabii kendisi yapmıyor sadece. Buna destek veren güçler var. Hani demokratiyi, e, demokrasi havarini elden bırakmayan, insan haklarını devamlı öne çıkaran e, devletler var ya, aslında onlar kendilerine gelince demokrasiden bahsederler, insan haklarından bahsederler. Onlar sömürmeye doymazlar, işgale doymazlar, katliama doymazlar, öldürmeye doymaz onlar. Bugün gerçekten Gazze hadisesi o çirkin yüzü bize gösterdi. Yani evet elli bine yakın Müslüman öldü orada. Öldürüldü çağın en gelişmiş silahlarıyla. Ama orada bir hani Musa Aleyhisselam namına, adına Firavun'un öldürdüğü, ileride İsrailoğullarından çıkacak bir çocuk benim tahtımı elimden alacak, benim yetkimi, kudretimi elimden alacak diye İsrailoğullarından ne yapıyordu? Yeni doğan çocukları öldürüyordu Kur'an ifadesine göre. Kestiriyordu, boğazlatıyordu.
Binlerce çocuk bu şekilde öldürüldü. Ama bazı açıklamalara göre onlar Musa hesabına öldürülüyorlardı. Musa'nın ruhaniyetine güç veriyorlardı. O toplumda İsrailoğullarında hem de Firavun'un caninin sarayında yetişti. Ve bir Musa çıktı. İnşallah bu Gazze hadisesinde de bir Musa çıkar inşallah. Bütün dünya seyrediyor. Üstelik efendim dünya seyrederken ümmeti Muhammed de seyrediyor. Ümmeti Muhammed de seyrediyor. İşin acı tarafı bu zaten. Yani ümmeti Muhammed iki milyara yakın Müslüman nüfusundan bahsediyoruz dünyada. Bir avuç Gazze'liyi koruyamadı. Bir avuç Müslümanı koruyamadı. Katliamı durduramadı. Niye? Çünkü zihnen onlar da mağlup. Zihnen onlar da köle olmuş. Köleleşmiş zihniyet. Bunu şunun için söylüyorum. Niye gündeme getirdim? Gazze gündemden düşmedi ki. Niye getireceksin hocam? Niye getiriyorsun demenin bir anlamı var mı? Düşmedi ki, katliam devam ediyor. Feryat devam ediyor. Açlık devam ediyor. Susuzluk devam ediyor. Bir Gazze'li baba eline poşetini almış, kopan çocuğunun organlarını yıkıntılar arasında arıyor. Elinde poşet. Belki de Allah'ın huzuruna o poşetle çıkacak. Onlar imtihanı veriyorlar. İmtihanı veremeyen, seyreden Müslüman dünya. Katilleri bırakın, soykırımcıları bırakın, onu destekleyen Avrupa'yı, Amerika'yı bırakın. Onlar kendi zulmünün gereğini yapıyor. Kendi eşkıyalığının, zorbalığının gereğini onlar yapıyor. Ama Müslüman dünyanı yapıyor. Değerli arkadaşlar, bunu şunun için gündeme getirdim. Sadece çevremizdeki yetim yok bugün. Bütün zulme uğramış bölgelerde yetim alan çocuklar var. yirmi bin çocuk öldü, belki kırk elli bin yetim kaldı, biliyor muyuz? Daha bunlar hesaba girmedi. Daha belli olmadı. Ümmetin yetimleri bugün yirmi veya elli bin arasında Avrupa'da Müslüman çocuklarının kaybolduğu ifade ediliyor bugün. Hristiyan mafyasının eline mi düştü? Din değiştirme mafyasının. Uyuşturucu mafyasının eline mi düştü? Fuhuş mafyasının eline mi düştü belli değil. Onun için gerçekten görevimiz var. İsrailoğullarına bu emirler beyan edilirken bize de bir gönderme var burada. Yetimler var.
Vel mesakini ve gulu linnas. Devam ediyor Cenab-ı Hak İsrailoğullarından <clears throat> aldığı efendim söz ve maddeler. Ve gulu linnâsi husna. İnsanlara güzel söz söyleyin. Güzel sözle birlikte yumuşak davranın. Yani söz güzeldir gerçekten ama siz yumuşak davranmazsanız, mülayinet göstermezseniz <clears throat> bu takdirde yaptığımız davet hedefine ulaşmaz. Mesela örnek verelim değerli arkadaşlar. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Peygamberimize hitaben Rabbimiz Ali İmran suresinde Allah'ın rahmeti sayesindedir ki onlara yumuşak davrandım. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Eğer sert davransaydın, katı kalpli davransaydın, senin etrafında dağılıp giderlerdi. Yani İslam'ı anlatmak, halle anlatmak, dille anlatmak, bunlarda da yumuşaklık gerekiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın başarısını Cenab-ı Hak buna bağlıyor. Bağırmayla, çağırmayla, hatta ve gûlû linnâsi husnen diyor, bak insanlara diyor bakınız. Demiyor ki mümin kardeşlerinize demiyor. Akrabalarınıza demiyor. Dostlarınıza demiyor. Bütün insanlara. Ehli kitaptan olsun, Hristiyan olsun, Yahudi olsun, putperest olsun, kim olursa olsun güzel söz söyleyin. Değerli arkadaşlar, güzel söz söylemeye ihtiyacımız var. Artık o hale geldi toplum ki geriliyor, durmadan geriliyor. Dilimize dikkat etmemiz gerekiyor. Sözümüze dikkat etmemiz gerekiyor. İki şeyi bana garanti verin, cenneti size garanti vereceğim buyuran peygamberin ümmeti. Nedir iki şey? Bir, iki çenenizin arasını bana garanti verin. Yani dilinizi bana garanti verin. Namusunuzu bana garanti verin. Ya namuslu olun. Dilinize hakim olun. Cenneti size garanti edeyim diyen peygamberin ümmeti hep birbirine taşlamakla, emin ol birbirimizi taşlamakla şeytanları taşlamaya fırsatımız kalmadı. Bir bakıyorsun siyasette keskin bir dil. Bir bakıyorsun sosyal toplumda keskin bir dil. Halbuki müminlerin güzel bir dile, ifadeye, güzel bir söze hem ihtiyaçları var hem de davalarının gereği bu şekilde davranmaları gerekiyor.
Olur, olur merhem cerahatı sinana lehel tiyamu ve la yeltemu ma cerhal lisan. Kılıç yarası ve diğer yaralar iyileşir ama dil yarası iyileşmez. Bakın ifadeye bakın. Dil yarası iyileşmez. Seneler sonra yine aklına gelir birisinin sizi incitmesi. Bu aileniz olur, çocuğunuz olur, komşunuz olur, akrabanız olur. Değerli arkadaşlar, insanlara güzel söz söyleyin. <clears throat> Hatta bu hususta şu ayeti örnek verebiliriz. Ve kul ibadi yegulu leti hiye ahsen. De ki Habibim, kullarıma söyle. Sözün en güzelini söylesinler. Sözün en güzelini bize Kur'an bildiriyor mu? Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah. Allah'ın dinine çağıranın sözünden daha güzel söz kim söyler? Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah. Ve amile salihan, ve inandığının gereklerini yapan, salih amel yapan, ve kâle inneni minel müslimin, ben Müslümanlardanım diyenin sözünden daha güzel söz ne olabilir? Kim söyler? E bu açıdan değerli arkadaşlar, e, insanlara güzel söz söylemek Kur'an'ın emri. Ve kullu ibadi yegululleti hiye ahsen. İnne şeytana yenze'u beynehum. Bak, inne şeytana inne şeytane yenze'u beynehum. Ne yapar? Şeytan sizin aranızı ayırır. Neyle ayırır? Bu dille, dille. Dille ayırır. Bu açıdan buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakınız, bu İsrailoğullarından da böyle bir söz alınmış. Ve akimus salate ve atuz zekâ. İsrailoğullarından bir söz daha alınıyor. Dosdoğru namaz kılın. Zekatınızı verin. Bu neyi gösteriyor? Enbiya suresindeki bir ayetin aslında açıklamasını size söyleyeyim. Ve evhayna ileyhim fi'lel hayrat ve ikames salah ve itâ zekâ. Bütün peygamberlere biz iyilik yapmalarını vahyettik. Dosdoğru namaz kılmalarını vahyettik. Bütün efendim insanlık tarihinde namaz bütün insanlara farz kılınmıştır değerli arkadaşlar. Secde farz kılınmıştır. Secde öğretisi Adem Aleyhisselam'ın şeytanla mücadelesi, iblisle mücadelesiyle başlıyor. Hazreti Adem'i Allah Teala yarattığı zaman da meleklere secde edin Adem'e benim namıma. Bu bir insana meleklerin secde etmesinin şöyle yorumlanıyor. İhtiram, saygı secdesi. Aslında secde Allah'a yapılır.
Ve bu anlamda secde Adem Aleyhisselam'la birlikte başlıyor. Bütün insanlığa namaz farz kılınmıştır. Bütün insanlığa, bütün peygamberlere. Onun için İsrailoğullarından dosdoğru namaz kılmaları istenmiş, zekat vermeleri istenmiştir. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de kelime-i tevhidden sonra en fazla üzerinde durulan ibadet namaz ibadetidir. Namaz dinin direğidir. Namaz kalbin nurudur. Namaz kalbin huzurudur. Ve kelime-i tevhidin ancak biz namazla koruyabiliriz. Bir nevi namaz kelime-i tevhidin bir eylem boyutudur. Kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söyleyen Müslümanın en başta yapacağı görev nedir? Şu anda çağrılan, davet edilen namazdır. Bunun için namazlarımıza dikkat ediyoruz. Secde insanı yükseltir. Secde insanı kemale erdirir. Secde insanı insan kılar. Bu yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gözümün nuru namaz bana sevdirildi buyurmuştur. Ne demek? Şurada bir enerji olmasa, ışık olmasa burası aydınlanır mı değerli arkadaşlar? İnsanın iç dünyası ancak namazla aydınlanır. İnsanın iç dünyası, gönül yamaçları ancak namazla ışıklanır. Bunun için buradaki bunu anlayarak, yani demek ki bütün ümmetlerde namaz farz kılındığına göre bizde de farz, bu farzı yerine getirmek hususunda elimizden gelen gayreti yapacağız ve inşallah namazlı bir hayat, namazlı bir yolculuk ve kabre de namazlı bir dünya hayatının bitiminde bu şekilde kabirdeki melekleri karşılama inşallah. Gerçekten biz ecdadımız baktığımız zaman hemen bitiriyorum. Namaz medeniyetiyle dünyada söz sahibi olmuşuz. Namaz medeniyeti. Bu camiler de bunun bir unsurudur. Namaz olmadan Müslümanlık olmaz. La salate fi dinin leyse fi ruku. Rukusu olmayan dinde hayır yoktur buyurmuştur Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bunun için namazlarımıza dikkat edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Bütün geçmişlerimizin ruhu için ve musalladaki yatan kardeşlerimizin ruhu için, Allah rızası için lillahi teala'l Fatiha.